Birgün Herşey yoluna girecek, hepsi düzelecek, sorunlar geçecek. Ama korkuyorum, bünyem alışık değil. Mutlu olurum belki, bana ters bu his. Bazen kaçmak istiyorum uzaklara ama MügeAnlı geliyor aklıma, duramam daha. Aynı hatayı iki kere yapmam asla, en az beş altı kez iyice emin olana kadar. Otursam sıkılıyorum, geçsem yoruluyorum, hiçbir şey yapmasam da başım ağrıyor. Of, ne yaparım, nasıl yaparım bilmiyorum. Kafamın içinde savaşıyorum. Bazen kaçmak istiyorum, aklıma MügeAnlı geliyor, vazgeçiyorum. Yeni çoraplar, ıslak zemin, bastığım an kaçıp gidesim geliyor çok uzaklara. Herşey üzerime geliyor gibi bazen, farkında mısın? Yok bu işin kolayı bir çare. Dertler birikiyor sırtımda yük, kaçış planları yapıyorum ama hep bir engel. Yine MügeAnlı aklıma düşüyor, kaçamam diyorum, dertler peşimde yürüyor. Böyle yaşamaya alıştım mı ne? Yine de deniyorum kaçmayı her seferde. Otursam sıkılıyorum, geçsem yoruluyorum, hiçbir şey yapmasam da başım ağrıyor. Of, ne yaparım, nasıl yaparım bilmiyorum. Kafamın içinde savaşıyorum. Bazen kaçmak istiyorum, aklıma MügeAnlı geliyor, vazgeçiyorum. Yeni çoraplar, ıslak zemin, bastığım an kaçıp gidesim geliyor çok uzaklara. Dertleniyorum, yürüyorum, uzaklara gitmek istiyorum ama biliyorum yine dönerim. MügeAnlı var, kaçamam.